Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Saatler yirmiyi gösteriyor. Biz canlı yayında şans merkezimizde yerimizi aldık. Sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. İki önemli hatırlatmamız daha var. Ardından da büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşacağım. İlki, tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu hatırlatmamız önemli çünkü tüm yayınlarımızda tüm heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi açıklamaya. Bu akşam büyük ikramiye iki yüz kırk beş bin dokuz yüz elli sekiz T L. on numara çekiliş heyecanında. Saatler yirmi sıfır üç. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki seksen topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara altmış. İkinci şanslı numara altmış üç. Çok özür dilerim, altmış beş. Üçüncü şanslı numarada sıra kırk iki. Makinemiz şanslı numaraları belirlemeye devam ediyor. on altı. Canlı yayında şans merkezimizdeyiz. yirmi iki, elli altı, altmış üç, saatler yirmi sıfır beş, yetmiş üç, yetmiş altı ve sıra geldi on numara çekiliş heyecanında onuncu şanslı numaraya. yetmiş beş, on birinci şanslı numarada sıra. Makinemiz tarafından belirlenen on birinci şanslı numara yetmiş iki. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ama şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek. Sırada on ikinci şanslı numara var. yetmiş altı, yetmiş sekiz, çok özür dilerim. on üç, dört, yetmiş dokuz, altmış dört, elli sekiz ve sıra geldi on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numaraya. on beş, otuz üç, on numara çekiliş heyecanında son üç şanslı numara. yirmi dört, on bir ve on numara çekiliş heyecanında son şanslı numarada sıra. otuz sekiz. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. dört, on bir, on üç, on beş, on altı, yirmi iki, yirmi dört, otuz üç, otuz sekiz, kırk iki, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış üç, altmış dört, altmış beş, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. iki yüz kırk beş bin dokuz yüz elli sekiz T L. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da on numara çekiliş heyecanını canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir kırk beşi gösterdiğinde Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı Alp Kırşan'ın sunumuyla T V sekiz ekranlarında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. Sizleri artık şans merkezimizde canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. w w w nokta sisalsans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Her zaman söylüyoruz. Bizler sizleri şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.